Antalya'da Varsak kasabasındayız. İşte 92 yılından bir, bu yana Varsak'ta oturuyorum. Ee, bu işte 20 senedir bu işte uğraşıyorum. İşte turizm işiyle. Eşek çiftliğiniz var. Eşek çiftliğimiz de var. Ee, işte bu eşek sütü üretim işine de 6 senedir yapıyorum yani. Şimdi sevgili izleyiciler gerçekten günümüzde artık hastalıklar ve bilmediğimiz daha birçok hastalıklar çıkıyor ama eşek sütünün bu derecede faydalı olduğunu bilmiyordum. Eşek sütü vallahi e, birçok hastalığa faydalı. İşte çocuklardaki bronş hastalığına, boğmaca, e, ondan sonra acaba astım, ondan sonra acaba işte bu yaşlarda kemik erimesine, kanser hastalarına, yani kanser hastalarının her türünü veriyoruz yani. Size ne çeşit hastalar geliyor ve ne sonuçlar aldılar? Valla bize gelen hastalardan en fazla gelen hastalar şey e, kanser hastaları şu, an, şu ana kadar gelenlerde. E, kanser hastalarda eğer kanser hastalığı son evrelere gelmediyse yeni başlangıç veya orta halde olduğu, olduğu zaman ve çok iyileşen hastalarımızı hani kendi gözümüzde burada gözlemledik yani. Başlangıcından takip ettim. Önce e, memelerini yıkadınız. E, çok güzel el değmemiş bir şekilde süzüldü. Bunlar çok önemli. Yani şimdi... Onları anlatmak istediğim zaman mesela ilk önce bu eşliklerimizin her gün normal mesela kaşa bakımı yapıyoruz. Kaşa bakımından sonra sağıma geçmeden önce normal memeleri güzelce ılık suyla yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra bir 10 dakika falan geçer normal o memeler şey olduktan sonra sağım işlemine başlıyoruz. Makinemizde hiç el değmeden sağıyoruz ve bu sağdığım sütü normal güzelce süzüp Ambalajlama işlemlerini yapıyoruz yani. Mehmet Bey, eşek sütü neden bu kadar faydalı? Allah bu eşek sütü anne sütünün işte en yakın süt, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Vücut direncini arttırıyor. Ee, yani sayamadığımız bir dünya, birçok faydalar var yani. Anne sütüne en yakın olduğu için diyorsunuz. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Evet, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor yani. Hı hı. Eşek sütünü biz Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. İşte bu termoslarımız var özel. Bu termosların içine hani buz katıp kargo ile eve teslim her yere Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Dondurulmuş buz falan mı koyuyorsunuz Do yani? Çünkü yok, sütün bozulmaması için. Yok sütü taze saadım sütü e, buz katıp öyle gönderiyoruz yani. Bu sütün mümkün olduğu kadar taze içilmesi en güzeli yani. E, ve buradan da mesela geliyorlar, gözüyle görüp milletim gözünüyle yaz burada, Sağıp burada da herkese veriyoruz yani müşterilerimize. Sütün köpüğü de çok güzel. Sütün köpüğü, köpüğü işte bu cilde hani kırışıklıkları gidermedi. Cilt rahatsızlığı olanlar onlara fayda veriyor efendim. Eşek sütünü aldık hasta sizden. Nasıl içecek bunu? Bir çay bardağı sütü bu sabah akşam mı içecek? Sütü, bu alan hasta. Mesela bu hastanın türüne göre değişiyor. Mesela çocuklarda günde iki çay bardağı veriyoruz. Sabah aç karnına bir çay bardağı akşam yatarken bir çay bardağı veriyoruz. Sütü kaynatma olayımız yok. Sütü böyle yani ılık şekilde çocukları içiriyoruz yani. 10 günün sonunda o çocuk iyileşmediği zaman e, biz aldığımız parayı da geri iade etme şartını garantisini veriyoruz yani. Sevgili izleyiciler, Mehmet Bey'den eğer eşek sütü aldıysanız çocuklarınız için, astım, bronşit ve diğer rahatsızlıklar için çocukla alakalı. Eğer süt, e, faydasını görmediyseniz sütün parasını tekrar iade ediyorsunuz. Doğru mu? Doğrudur efendim. Bu kadar bu, bak, emin. Bu tek bronşit için değil çocuklarda. Çocuklarda bronş hastalığı, astım hastalığı, bu bacemcik iltihaplanması, boğmaca, bunlara yüzde yüz garanti veriyoruz efendim. Eşek sütü bağışıklık sistemini güçlendirdiği için tahminim birçok hastalıklara da şifa oluyordur diye düşünüyorum. Zaten Anne sütüne en yakın bir süt olduğu için eşek sütü. kuvvetleniyor, vücut direncini arttırıyor. Zaten hastalıkların çoğu da zaten vücut dirensiz kaldı mı, oradan kaynaklanıyor yani. Bu çocuklardaki mesela bu, işte artık o balgam söktürücü özelliği var bu sütün. Aslında olan çocuklarda en fazla şeyi faydası bu yani. balgam söktürttüğüm zaman çocuk zaten ondan sonra rahatlıyor yani hiçbir şey kalmıyor. Şu ana kadar verdiğimiz kişilerden en ufak bir tepki almadık. Yani benim çocuğum fayda görmedi diyen böyle bir hastamız yok Allah'a şükür yani. Sevgili izleyiciler biz buraya iki seferdir gelip gidiyoruz. Gelen hastaların yorumlarını ciddi anlamda dinliyoruz. Gayet memnunlar eğer bebeğinize süt içiremiyorum, sütüm kesildi diye üzülüyorsanız eşek sütü anne sütüne çok yakın olduğu için bebeğinize rahatlıkla eşek sütünü içirebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine ihtiyaç sahibi olan müşterilerimize içini yani rahat bir şekilde burada hiç el değmeden normal makinelerle sağımını yap yaptığımız sütleri müşterilerimize temiz bir şekilde ulaştırıyoruz.